Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Horse Valley'deyiz. Bugün arkadaşlar kanalın en nostalji videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ali görevini yap.
Arkadaşlar videoya like atıp <clears throat> abone olup bildirimleri açarsanız bize büyük bir destek sağlamış olursunuz. Arkadaşlar benim at dakika bir gol bir sıçtı.
<laughs> Ya Rabbi ya.
Ya oyunun bu şeyi iğrenç ya.
Neyse arkadaşlar.
Manür diye adlandırıyor bir de.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün biraz şehri gezeceğiz. Yani ben bugün genelde hadi şehire gel. Şehir kısmına. Dışından ve gel.
Neredesin?
Bak buradayım.
Senin kafesin nerede atılım?
Çok neyse. Evet arkadaşlar, bugün şehirde ne var ne var yani ne var ne yok diye bakacağım.
Kemal az beni bekle.
Yeni atlar varmış bakalım. Ya arkadaşlar şu suya aa beleş para.
Neredesin?
Şu at satılan yerdeyim.
Yani şu çit parkuru gibi yerde.
Oh, kalsın. Arkadaşlar ne güzel kırmızı gözlü, siyah, garip bir at. Nasıl bir at lan bu?
Sen erkek at nasıl aldın?
Bana vermişti zamanında. Bakalım bu kaçmış. Kızsa almam. Lan dur, hızlanma. Attan inelim. Kaçmış?
Kemal'in atını gebertmece.
Bu da erkek ama çok pahalı.
Arkadaşlar şortlarımızı mı daha çok seviyorsunuz yoksa videolarımızı? Eğer videolarımızı ise 31, şortlarımızı ise 6324 yazın.
Evet arkadaşlar, hadi gidelim.
Hay ben seni ot sesine. O ne biçim at sesi arkadaşlar?
Gerçeğini yapayım mı sana?
Ya. Babam çok iyi yapar.
Neyse. Babam at mı lan böyle diyor.
Hayır babam çok... Dedem özellikle çok iyi taklit eder sesini.
At gibisin sen, at gibisin sen.
Ben bana mı diyor?
Hayır hayır, atma, at gibi. O sen at mısın?
Bak benim at zıplayabiliyor.
Mo.
Puh. Arkadaşlar bu oyundaki atların çitlerden zıplaması leş gibi.
Evet arkadaşlar. Bugün dediğimiz gibi şehir merkezinde gezeceğiz.
Yuppi.
Neler var neler yok bakacağız. Evet arkadaşlar.
Size çok komik bir şey göstereceğim. Ben bunu biliyorum. Eskiden bir kere bakmıştım. Şimdi arkadaşlar burası market diye biliyorum ben. İçine gidip bakarız ama arkadaşlar reyonları görmek sizi hasta eder ya.
Evet arkadaşlar ya, enflasyon yani ekonomi çok kötü.
Hayır, ona göre demiyorum. Raflara bakın.
Ben <laughs> atımla girdim. Bu ne lan, bomboş.
Şundan 10 tane alacağım.
Oha, rafın üzerine çıktı atım.
Şundan 10 tane küp şeker aldım. Ya at ye.
Ya benim ekranım.
Küp şeker aldım. Bakalım açlığını doyuracak mı? Evet, biraz bir şey yaptı. Kafamı yiyor. Kafamı yeme. Bak biraz daha yiyor kafamı. Şekeri o kadar seviyor ki kafamı yiyor artık.
5 tane. Allah senin belanı versin.
Ye biraz daha.
4 tane aldım.
Evet arkadaşlar.
Artık yanımızda taşınabilir yemek var.
Arkadaşlar onu nasıl bildim? Ters bindik arkadaşlar. Lan ne oluyor? Arkadaşlar şimdi size çok komik bir şey göstereceğim. Bu veterinerde belki bilirsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar. Bakın biz şuradan gireceğiz. Atlar buradan giriyor. Atsanız buradan girin. Değilseniz girmeyin.
Tövbe tövbe ya. Oğlum benim ekran, benim at geri zekalı olduğu için giremedim.
Bu videoyu atlar izliyorsa siz oradan girin at kardeşler.
Ya!
Bakın. Bakın.
<laughs> Bu ne lan?
Yeni doğan bir atımız var.
Oğlum çok saçma değil mi lan?
Ali sen de yerleştir kendinkini.
Yok. Rezil olmak istemiyorum. Çok saçma ve salak.
Bakalım. Arkadaşlar bir de şurada bir salon gibi bir şey vardı. Ona da bakalım. Evet şurada.
Arkadaşlar bu arada video dışında Kemal benim atım için yeni bir ahır yaptı.
Evet. Şöyle buraya da girelim. İnsan gibi değil. Atınızla gireceksiniz buraya.
Evet arkadaşlar, buraya atınızla girin.
Aa, pankek lan. Beleş pankek. Mini.
Beleş mi?
Yok bence beleş değil.
Ben üst kata çıkıyorum.
Oha. Oha, brownie olmuş 80. Elma tatlısı, elma pastası olmuş 800. Baklava pastası olmuş 770.
Bu oyun Türkiye ekonomisini biliyor.
Evet.
Şikayet edeceğim.
Brownie'den Brownie'den 5 tane alalım. Sonuçta param çok. 5 tane brownie kim yer?
Hop. Ben çıktım Kemal, hadi evlerimize.
Dur bir.
Evine gidelim.
Hayır dur bir. Daha şey var. Daha arkadaşlar şehri tam olarak göstermedik.
Oo, 500. 500 şey şöyle.
Arkadaşlar zaten ağırı bilirsiniz siz. Ağrı.
Nasıl atla giriliyor ya arkadaşlar?
Çok saçma bir şey.
Aslında mantıklı.
Nasıl?
Evet.
Hayır ben senin Ali beynine.
Oha, evin çok yakın.
Kimin?
Senin evin.
Yok. Nereden biliyorsun?
Şurada.
Yemin et.
Yemin çitleri de kırmızı.
Ne? Arkadaşlar bu gerçek mi sizce? Bence yalan.
Yo, kurumuş ağaç da var.
Oo, yalan atıyordur bize kesin arkadaşlar.
Oğlum gerçekten bak. Evet, duşu da gördüm.
Ya belki başkasınındır. Belki ben de aynı stili yaptım.
Tamam o zaman. Tamam o zaman. Posta kutusuna bakalım.
Bence burası benim değil. Anne! Burası benim evimmiş lan hakikaten.
Ya.
Acaba Ali'nin evi nerede?
Benim evimi de gel bir araştıralım. Çok komşum olmazdı.
Ali'nin evi normal bir renkteydi. Şu olabilir mi? Ama hiç bahçesinde şey yok. Ali'nin bahçesi doluydu. Bakalım Ali neredeymiş? Allah Allah. Ali'nin evini bulamayan Ali ve Kemal. Dur, Ali'nin evini bulamayan Ali ve Kemal. Çok saçma oldu ya. Ali'nin evi. Başka Ali olsun bari. Ali Mehmet'in evini bulamayan Ali ve Kemal. Ama Ali'nin evi ise... Ya bu nasıl bir şey ya böyle? Çok saçma.
Sen evine mi ışınlandın? Neredesin?
Vallahi ben senin evi arıyorum. Ali sen bir evine ışınlansana ya.
Eve TP'leneyim.
Hı hı. Ben de şöyle Ali'nin üstüne TP'len.
He Kemal. Bak şu at yeri var ya, hemen şurasında benim ev.
At yerine.
Hani şu at aldığımız yer.
At aldığımız.
Arkana bak.
O zaman benimki biraz yakın mı oluyor? Gel bir araştıralım hadi.
Geliyorum. Arkadaşlar bize abone lazım. Bir kere artıyoruz sonra da duruyoruz. Lütfen abone olun.
Yani gerekiyor abone bize.
Arkadaşlar bu arada bu sürprizi unuttuk. İlk yorumumuz geldi.
Evet.
Buradan ilk yorumu atan kişiye kalp atacağımızı söylemiştik. Kalbimizi de attık. Teşekkür ederiz o kişiye. Ve ilk yorumumuz oldu.
Vallahi kanalı açtığımızdan beridir yorum bekliyorduk. Sonunda oldu. Buradan o kişiye çok teşekkür ederim.
Tamam, Ali'nin evi acaba benim ev buralarda mı? Ali bitirelim mi?
Videoyu kaç dakika oldu?
9.
Yok ya.
11 mi?
Bir 12 dakika olsun.
11.
Tamam 11 oldu.
Ay, biz Ali'nin evini yine turladık ya. Ay, arkadaşlar durun be. Benim evden başlayalım Ali. Benim evden başlayalım. Senin eve doğru hızlıca gitmeye baş. Şey yapalım.
Dur bir saniye. Teleport.
Hadi gel. Gel. Şöyle beni takip et.
En hızlı şekilde.
Evet, en hızlı. Şu yıldız ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Hadi osuruk biraz daha hızlı. Osur da hızlanalım. Bekle, osurabilir miyim ya ağız sesiyle?
Oha.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi bu köprüden geçeceğiz. Bakalım Ali'nin evi nereye gidiyormuş. Bu köprüden geçelim. Sonra biz buradan atları aldığımız yer var ya buradan. Evet, şöyle şu köprüden geçiyoruz. Bir tane ahır gibi bir şey vardı. Bir yerde kırmızı bir çiftlik vardı diyelim. Bizim nerelerdeydi o? O da buralardaydı herhalde. Alice, sen oraya ben buraya. Başka yerlere ayrılalım.
Ya.
O ahırı bulan birbirine teleport olsun. Sen mi buldun?
Buldum.
Ali kırmızı olan. Kırmızı olan. Beyaz değil, kırmızı. Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
Kırmızı ahırı buldum.
Ya git. Aha, Ali hakikaten bulmuş. Bekle, teleport olacağım. Teleport, teleport.
Senden öndeyim. Oh.
Nerede kırmızıya?
Beni takip et.
Nereye götürüyor acaba?
Al kırmızı ahır.
Aha.
Al benim evim.
Ne? Ne senin evin? O kadar da aslında uzak değilmiş. Arkadaşlar bugün Ali'nin evinde bitireceğiz videoyu. Ali atını park et.
Al. Dur. Atımı ahırına koyacağım.
Ali koyma.
Ya koymak istiyorum.
Ben de koyayım o zaman.
Bu iki ata da yeter bence.
Gel Ali, in attan.
Kapıyı da mı kapatayım?
Ya kapatma, zaten çıkacağız. Evet arkadaşlar, bu videomuzu burada sona verdik. Kanalın en nostaljisini çektik. Bay bay.